Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugün Instagram'dan nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bugün T R takip nokta com ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bayağı bolca bir kredi verdiler bizlere arkadaşlar. Siteye sadece girişimi yaptım. Ardından siz eğer bedava değil de hızlı bir şekilde olsun, hesap girmek istemiyorum derseniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi Instagram takipçi seçenekleriniz mevcut. bin Instagram takipçi otuz beş lira, iki bin beş yüz Instagram takipçi yetmiş lira. Gerçekten ucuz bir fiyata da isterseniz şifre girmeden de takipçilerinizi, beğenilerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben daha çok, bence bu daha mantıklı ama ben size bedava bir şekilde nasıl kasacağınızı göstereceğim. Bu arada açıklama kısmında link var, dediğim gibi kesinlikle bakmayı unutmayın. Araçlar dedim. Buradan takipçiye geldim arkadaşlar. Buraya istediğim bir hesabı yazdım abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya hesabımı yazdım ve gönderimi başlat dedim arkadaşlar. Şimdi bakalım, biraz bekliyoruz. Burada gönderilen falan yazıyor. Bu tam doğru bir sayı değil arkadaşlar ama gerçi bakın şimdi biraz yeniledim şöyle sayfayı. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar takır diye bakın. Bunlar eski ama şu ikisi yeni bakın. Bir dakika önce. Bir daha yeniledim. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde arkadaşlar takipçilerimiz geliyor. Bakın yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz. Yani gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmadan takipçilerim bana arkadaşlar sorunsuz bir şekilde ulaşıyor. Şöyle biraz daha gelsin abi. Gel takır takır. Siz de arkadaşlar o sıra videoyu beğenebilirsiniz. Ve bir abi beş bin olalım. Çok az kaldı. Şu abone ol butonuna bir basın abi. Tekrar gittim F beşe bastım. Ben hala gelmemiş. sekiz gelmiş arkadaşlar şu ana kadar bakın. Şöyle sekiz tane takipçi gelmiş. Yani gelmeye devam edecek arkadaşlar. Çok da uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi siz de T R takip nokta com'dan güvenilir bir şekilde isterseniz paralı bir şekilde alabilirsiniz. İsterseniz ücretsiz bir şekilde takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.